Merhaba arkadaşlar, Photoshop eğitim serimizin 6. videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte sosyal medya görsel boyutları nasıl ayarlanır ve Photoshop dosyamı nasıl kaydederim detaylıca ele aldık. İyi seyirler. Şimdi sosyal medya görsel boyutlarını ayarlamadan önce arama motorumuzdan sosyal medya paylaşım boyutları 2020 yazabilirsiniz güncel olması için. Sonra ilk çıkan siteye giriyorum ben. Netwind sitesi, yani sizin ihtiyacınızı görecek diye umuyorum. Burada bütün bilgileri paylaşmışlar. Profil fotoğrafı en az kaç piksel olmalı, bilgisayarda, telefonda detaylıca şekilde bir anlatmışlar. Gayet güzel. Ben şimdilik Facebook'tan bir başlayalım isterseniz. Facebook'ta bir sayfanızın kapak ya da sizin bir profilinizdeki kapak fotoğrafınız genel boyut 851'e 315, bilgisayar üzerinde görünmez alan 90 pikselmiş. Şimdi ben bunu alacağım 851'e 315 piksel. Örnek olarak yeni aç diyerek, yeniye tıklayarak 815'e kaç pikseldi bakalım tekrardan, 315 piksel. 315 piksel yazalım. Yine bunu piksel olarak ayarlıyoruz. Bunu yatay bir şekilde yapıyoruz. Çözünürlük 300. RGB çalıştığımız için tekrar RGB seçeneği, başka bir seçeneği ellemiyoruz ve oluştura tıklıyoruz. Daha sonra arkaya bir background koyalım tabii ki. YouTube yazalım. Background. Görseller. Bakalım. Değil mi? Bunu kullanabiliriz. Bunu böyle biraz büyüttükten sonra tamam. Bunu böyle alalım. Üstüne alalım. Bu arka planın altına yazalım. Böyle bir yazı gitmez. Ne yapalım hemen? Bir şey yazmayalım. Yani böyle direkt kaydedelim. Masa üstümüze. PNG olarak kaydedelim. Ben size zaten bu kaydetme formatlarını videonun sonunda daha detaylı bir şekilde anlatacağım. İstediğiniz gibi kaydedebilirsiniz bu dosyayı. Ben kaydettim PNG olarak. Daha sonra fotoğraf buraya geldi. Ve profilime geliyorum. Fotoğraf yükle diyelim. Evet, bu fotoğraf oturdu ve değişikliği kaydet diyorum. Düzgün bir şekilde oturdu fotoğraf. Şimdi paylaşım yaparken, burada bir paylaşım yaparken Nasıl yani tam oturur buraya böyle. Onu şimdi yapalım. Fotoğrafımızın profil fotoğrafının boyutu mesela yazmış. Bu Instagram'a geçmiş. Kare paylaşılan fotoğrafın 1200'e 630 demiş. Hemen yapalım. Yeni 1200'e 630 yapalım. Açalım dosyamızı. Daha sonra burada da şey yapalım mesela örnek olarak ne yapsak? Şey yapmayın. Şimdi ilk başta ben kendi logomu kullanacağım. Bunun için tamam. Şimdi ilk olarak Lot ikona giriyorum ve buradan kendime ikon seçeceğim. Yani sosyal medya yazarak ikon seçebilirsiniz kendinize. Ben bu iki ikonu seçeceğim şimdilik. Buradan indirip PSD olarak, Photoshop'ta çalıştığımız için Photoshop formatında SVG, yani Illustrator'da çalışıyorsanız SVG olarak kaydedebilirsiniz. Bunu kapatalım. Buraya gelelim. Tekrar PSD olarak indirelim. Daha sonra bu ikisini açalım. Bunu şeylerini kaldırıp Ctrl C'yi kopyalayıp, yani böyle alıp sürükleyip buraya sürüklemek. Böyle kalsın şimdilik. Aynı şekilde onun kilidini kaldırıyoruz. Tıklıyoruz buna, böyle basılı tutup buraya çekiyoruz. Yani şimdilik bana yeter. Daha sonra arka plan lazım bir tane. Buraya background yazıyorum. Daha sonra karşıma çıkan seçeneklerden hangisini yapalım? Bu fena değil gibi. Bunu bir alalım. İndirilenlere kaydetsin. Sonra bunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Biraz büyütmeye ihtiyacımız olacak. Tamam. İyi gibi. Bu layer'ı en alta alalım. Daha sonra bu ikisini böyle küçültelim. Shift tuşuyla seçip ikisini basılı tutarak, sonra Ctrl T tuşuna basarak büyütme küçültme yerine geliyoruz. Sonra Shift tuşuna basılı tutarak mouse'un sol tıkıyla küçültelim. Bu sağ alta koyalım mesela. Tamam'a tıklayalım. Daha sonra buna sağ tıklayıp bu layer'a karıştırma seçeneklerinden buna bir beyaz renk verelim. Renk kaplamaya gelelim. Buradan beyaz rengi seçelim. Diğer şeyini aynı şekilde buna da yapalım. Renk karıştırma seçenekleri, renk kaplama ve beyaz. Tamam. Biraz Z tuşuna basarak mouse'un sol tıkına basarak sağa doğru ittirelim ve buradaki biraz bunu biraz böyle sağa çekelim. Aradaki boşluk güzel olsun. CTRL 0'a basarak da tamamen geri gelebiliriz. Buraya ben özellikle yazacağım. Mesela Emre Bal CN BLCN 61 benim kendi Instagram adresim ve Facebook adresim. Bunu Shift tuşuna basarak böyle hizalı şekilde de çekebiliriz sağ tarafa. Ben şimdi bir dakika böyle bir şey yapacağım. Bunu biraz küçülteceğim CTRL T tuşuna basarak. Sonra Shift'e basılı tutarak tekrardan. Tamam. O böyle iyi gibi. Şimdi bunu yazı aracını seçerek bunu seçelim böyle komple. Sonra buradan beyazı seçelim. Bu da beyaz olsun.
Biraz daha sağa böyle yaslayalım. Tekrar seçtim ve böyle. Tamam. Şimdi buraya da bir logomu koymak istiyorum. Ben logomu koydum. Şimdi bunu CTRL T tuşuna basarak biraz küçülteceğim. Buraya gelsin. CTRL eksi kombinasyonuna bakarak biraz küçültüyorum böyle detaylı bakmak için. Tamam. Böyle 6 medya 6 sosyal medya görsel boyutları ve yazı yazdık. Arkaya da mesela bir boş bırakalım. Bundan sonra kaydedelim. Daha CTRL Shift S tuşuyla kaydedebiliriz ya da buradan dosyadan farklı kaydet. Masaüstü. Hemen JPEG olarak kaydedeceğim. Boyutu daha düşük oluyor. Bir olarak kaydedeceğim. Bunu maksimum biraz yüksek, yani boyutu biraz küçük olsun. Upload'ımızda bile daha rahat olur. Fazla görüntü kaybı olmuyor zaten. Masaüstüne geldi gördüğünüz gibi. Yani fazla da bir görüntü kaybı olmadı. Bunu şimdi ben görsel olarak Facebook'uma sürükleyeceğim. Bunu küçültüyorum böyle hafif. Burada böyle buraya sürüklüyorum. Daha sonra paylaşa basarak görselimi paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi tam bir şekilde bir oturdu. Yani siz de böyle bu sayfadan bakarak görselinizi hazırlayabilirsiniz. Ben örnek olarak Instagram'dan yapacağım. Örnek 1080'e 1080 piksel kare oluyor bu formatlar. Gösterelim hemen. Yeni aç diyelim. 1080 piksele 1080 piksel yazarak burayı 300 yaparak dosyamızı oluşturalım. Yine aynı şekilde burayı da böyle tasarımlar yapacağız. Sonra daha sonra bunu böyle CTRL S Shift S'ye basarak farklı kaydedip JPEG olarak kaydedebilirsiniz. Bu tasarım size tamamen size kalmış. Örneğin yine buradaki sosyal medya butonlarını kullanabilirsiniz. Yani kendinize bir logo yapabilirsiniz. Logoyu koyabilirsiniz. Yani yazı, arka plan kullanabilirsiniz. Yani bu revizyonlar size kalmış. İllüstratör dersinde, yani illüstrasyon dersinde buradan sizlere yani sosyal medya post yazalım mesela. Burada size hazır post tasarımları veriyor. Bunları genellikle Illustrator formatında, yani bu programda düzenleyebiliyorsunuz.
Size o programın dersini de vereceğim ilerleyen zamanlarda. Daha iyi bir program. Yani daha iyi program der. Photoshop'la arası mantığı aynı değil programların. Mantığı farklı ama birbirine bağlantılı programlar. O yüzden ikisini de öğrenmenizde fayda var. Zaten Photoshop derslerimi 6. bölümü 10 bölümde bitireceğim videomu. Yani 4 bölüm kalacak bundan sonra. 4 bölümden sonra Illustrator'a geçmeyi düşünüyorum. Ve o videolarımda sizlere böyle sosyal medya tasarımları, yani vektörel çizimler nasıl yaparsınız? Sıfırdan sizlere öğretmeye çalışacağım. Öğreteceğim inşallah. Şimdi kaydetme seçeneklerine gelecek olursak Ctrl Shift S'e tekrar basıyoruz. Kısa yolu budur. Ya da dosyadan farklı kaydede tekrar gelerek bu seçeneği açabiliriz. Şimdi Photoshop formatında kaydedersek bu fotoğrafı yani yaptığımız şekilde tekrardan açabiliriz. Kullanabiliriz yani. Düzenleyebiliriz. Fakat Photoshop kaydetmezsek PBS yani diğer formatlar gibi kaydedersek bu fotoğrafı daha üstünde oynayamıyoruz. Resim olarak yani size tek bir kare olarak size alıyor. Ama burada fakat layer'lere çalıştıysanız layer olarak sizlere geri dönüyor. Bunu mesela kaydedelim Ctrl Shift S ile. Masa üstüne başlıksız 2 mesela kaydettik. Tamam diyelim. Sonra bunu bir kapatalım size göstermek amacıyla. Daha sonra buradan başlıksız 2'yi açalım. Gördüğünüz gibi dosyamız kaydedildiği şekilde açıldı. Ve layer'ları istediğimiz gibi yani düzenlediğimiz gibi durdu. Tekrar Ctrl Shift S tuşuna basarak bakalım başka şeylere. APC formatı Photoshop'ta yine düzenlenebilen bir format. Bunu da kullanabilirsiniz. JPEG formatı, JPEG işte dediğim gibi yani bir web siteniz var ise JPEG formatında kaydetmenizde fayda var. Mesela bunu en iyi hale getirilmiş. Bunu biraz yükseğin en düşüğüne getirerek yani orta, yüksek, optimize edilmiş şekilde sitenize atabilirsiniz. Bir daha sitenizde ayrıca küçültmenize gerek kalmadan. Tekrar Ctrl Shift S tuşuyla açıyoruz. Bu PDF de arkadaşlar sizin baskıya gönderirken, yani baskıya gönderirseniz tabii bu görseli CMYK'da çalışmanıza fayda var. Çünkü RGB renkleri doğru tam vermiyor. Yani daha canlı veriyor CMYK'ya göre. CMYK daha doğru renk tonları verdiği için çalışmanızı CMYK'da yapın. Bunun da nasıl yapacağınızı göstereyim. Dosyadan yeni diyerek buradaki renk modunu CMYK yapıp çalışmanızı öyle yapın. Ve daha sonra kaydederken PDF yapın ve kaydedin. Bu arada baskıya gönderdiğiniz bir şey olursa tabii ki arkadaşlar buradan yeniden burayı her zaman 300 ppi olarak yapın. Yani 300 ppi demek baskının kalitesi daha o kadar daha yüksek demek. Yani ne kadar bunu yüksek yaparsanız, yani 300 yaparsanız baskı kaliteniz o kadar net ve HD yani güzel olacak.
Daha sonra tekrar devam edelim. Burada daha zaten PNG formatımız var. PNG de standart fotoğrafla kaydettiğimiz bir format. Burada bir de TIFF formatı var. Bu TIFF formatı PNG'den daha kaliteli kaydediyor. Dosya boyutunuz daha yüksek oluyor. Bu da Illustrator'da ya da farklı bir programda çalışacaksanız bu TIFF formatını da kullanabilirsiniz. Photoshop serimizin 6. videosunu böylece bir bitirmiş olduk. Yeni videoların gelmesini ve serinin devamının ilerlemesini istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.